Bu kalem senin miydi? Al, al bunu da al.
Evet. Sağ olun başkomiserim.
İmzaladım.
Amirim, müsait miydiniz?
Aa, buyurun Hidayet Bey. Sizi burada beklemiyordum.
Ben eve gidemedim. Belki bir haber gelir, bir şey duyarım diye. Var mı bir haber amirim?
Üf, ya şahıs tespit edildi ve her yerde aranıyor. Merak etmeyin. Yakında elimizde olacak.
Peki. Amirim, ben sizi meşgul etmeyeyim.
Tamam, sağ ol.
Başkomiserim, şüpheli Rahat'ın bu fotoğrafını da atacağız ekiplere. Sizin için uygunsa.
Olur olur Seda, dağıtın. Sokakta ne kadar ekip varsa görsün bu fotoğrafı.
Baş üstüne.
Tamam, anlaştık. Ver bakayım telefonu. 1000 lira eder abi.
Tamam uzatma, ver parasını.
Rehat abi, bu telefonların piyasası bu kadar.
Tamam uzatma, ver parasını.
Buyur abi, hayrını gör.
Şşş. Az bu. Az verdin, 300 daha ver.
Ama abi.
Ver dediysen ver lan. Beni delirtme.
Tamam abi, tamam. Buyur.
Hadi.
Alo Hüsnücüm, nasılsın canım?
İyiyim yavrum. Nöbet anca bitti. Şimdi çıktım sana geliyorum. Bizim doktor randevumuz bugündü değil mi?
Evet canım, bugün. Sen ne zaman burada olursun?
Vallahi en fazla yarım saat sürer. Sen dükkanda mısın?
Yok, dükkana uğramayacağım bugün ya. Parka gideceğim biraz yürüyüş yapmaya. Beni oradan alsan olur mu?
Olur tabii yavrum.
Canım, yorgun geliyor sesin. Çalıştın mı sabaha kadar yine?
Olsun olsun, koymaz bana. Geliyorum ben, hadi görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz. Alo canım, sahile geldim ben. Tamam, konum attım zaten ben sana. Beni bulursun burada değil mi?
Tamam, 10 dakikaya oradayım.
Tamam canım, tamam. Gönderdim ben konumu zaten sana.
Gel buraya. Ver şu telefonu. Gel uzatma dedim.
Ne oluyor ya? Esra, Esra iyi misin?
Kes sesini.
Esra! Kim o? Bırak! Bırak, ne istiyorsa ver. Duydun mu Esra?
Bırak şu telefonu. Bırak.
Esra iyi misin? Yavrum cevap ver Esra!
Alo Sinem. Konum göndereceğim, acil ambulans. Esra. Esra geldim canım, geldim, geldim hayatım. İyi misin? İyi misin? Bıçak yarası bu. Allah kahretsin. Esra buradayım. Buradayım, duyuyor musun beni? Esra yavrum, duyuyor musun? Esra.
Hüsnü.
Canım benim, bak ben buradayım. Dayan, dayan, olur mu? Dayan, dayan. İyileşeceksin, yeter ki dayan canım.
Hüsnü ben çok üşüyorum.
Olsun, olsun. Olsun, ben ısıtırım seni. Olsun, korkma. Korkma canım, korkma, ben buradayım canım. Korkma, korkma. Ambulans geliyor mu Sinem? Ambulans geliyor mu?
Şey orada mı?
Tamam, tamam. Tamam, haber veriyorum. Müdürüm, şimdi haber geldi. Hüsnü Başkomiserimin eşi Esra Hanım bıçaklanmış.
Ne?
Ne?
Ne zaman ya?
Az önce hastaneye gidiyoruz dediler.
Nerede olmuş? Kim yapmış? Nasıl, anlatsana bize.
Müdürüm hiç detay bilmiyorum. Aradı hemen kapattı.
Hüsnü abiyi mi arıyorsun?
Arıyorum ben, arıyorum ben.
Ya ekibe de haber verelim.
Yoldan ararız. Hadi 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 çabuk.
Tamam, ben arıyorum müdürüm.
Nerede, ne olmuş? Var mı şey haber?
Hadi hadi.
Bize at, konumu at. At, hangi hastaneymiş?
Hemen yönlendiriyorum, hemen.
Ne oluyor Cemal? Söylesene bir dur.
Çok kötü. Hemen çıkmamız lazım. Yolda anlatırım.
Ya şimdi anlatsana Cemal. Ya ne oluyor?
Durumu nasılmış, bir şey dediler mi?
Abi anonsu kısa geçtiler. Hastaneye kaldırmışlar işte. Onu biliyoruz bir tek.
Hüsnü abi arasak mı ya?
Arama sakın. Canı burnundadır şimdi.
Hamile kadını kim bıçaklar be? Kim ulan bu şerefsiz, kim?
Bulacağız kardeşim, bulacağız. Onu da bulacağız. Hiç merak etme sen.
Ne durumdayız?
Nabız 50'ye 80, kan kaybı var. Bilinci kapalı. Hasta hamile.
Ameliyathaneyi hazırladık. Götürelim hemen.
Hüsnü, Esra nasıl?
Ameliyat aldılar baba.
Doktorlar ne dedi?
Ne bileyim Selin, aldılar götürdüler işte.
Sen gördün ama beraber gelmediniz mi?
Hüsnü hadi anlat, merakta bırakma bizi.
Yolda çok kan kaybetti baba. Ben yanındaydım. O kanadı, ben seyrettim. Ciğeri beş para etmezin biri bıçaklamış. Hamile karımı bıçakladılar baba. Karnından. Bıçakladılar karnından.
Tamam.
Müdürüm.
Selin ne oldu?
Esra abla nasıl?
Ben anlatacağım, gelin benimle. Gel.
Hüsnü. Sabret aslanım. Bak doktorlar uğraşıyorlar. Çok zor biliyorum ama bak. Bir an gelecek, her şey düzelecek yine bak.
Benim karımın ne suçu vardı baba? Ciğeri beş para etmez biri yüzünden canıyla cebelleşmiş içeride. Bu nasıl hayat, bu nasıl bir kader baba?
Biliyorum, biliyorum.
Bu da geçecek usta. Sık dişini.
Bu kadar mı lan?
Abi vallahi başka param yok. Hadi eyvallah.
Şerefsiz. Bakalım burada neler var.